Günaydınlar millet. Nasılsınız? Yeni bir hafta, yeni bir başlangıç tekrardan kursa. Şimdi klasik kursa gidiyorum. Saat şu an 8.45. Bir 15 dakika yürüyeceğim. Tam saatinde kursta olacağım diye düşünüyorum. Bugün biraz zor çıktım evden çünkü dün çok gezdik ve misafirimiz var. Gezdiğimiz için birazcık yoruldum tabii ki.
All right, that's fine. Okay, for A, for B.
Evet, şimdi kurstan çıktım. Benim sınıfım değişmişti ve bugün kurstayken araya girdiğimizde çok tatlı ya. Eski sınıfımdaki arkadaşlarım gelmiş. Kapıda böyle 4-5 kişi dikilmişler. Bana sesleniyorlar falan. O kadar hoşuma gitti ki. Gittik böyle yine hebele hübele yarım yarım bir şeyler konuştuk. Şimdi çıktım. Aralık ayında bizim bir sınavımız olacak tekrardan. Ama ben sınav şansa bakın ki sınav haftası başka bir planımız vardı Sezer'le. Ve hocaya mail atmıştım yani ben burada olamayacağıma dair, hani bir sonraki hafta olabilir miyim diye. Olabilirsin dedi. Hoca o kadar hızlı konuşuyor ki. O kadar hızlı konuşuyor ki diğer hocamız çok yavaştı yani. Yavaş değil, daha anlaşılırdı öyle söyleyeyim. İyiydi. Bu hoca da çok çok enerjik, çok çok tatlı fakat çok hızlı konuşuyor. O yüzden anlamakta biraz güçlük çekiyorum. Anladığım kadarıyla ben eğer burada olursam bu okulda ama bu okulda olamazsam Schaerbeek'teki okulda olacağım gibi bir şey söyledi ve sınavı ya orada ya burada bir yerde yapacağız yani dedi. Sorun yok dedi sağ olsun. Ve böyle. Şimdi eve gidiyorum. Bugün Sezer'in abisi bizde. Gent'e gitmek istiyorlarmış. Tabii saat şu anda 12.30, erken birazcık dinlenmiş olabilirler. Bilmiyorum ben gider miyim? Şimdi eve gidiyorum. Gidersek de bugün sizle birlikte Gent'e gideceğiz yani. Biz şimdi yola çıktık ama ben birazcık aç olduğum için çayımı ve yaptığım turtayı yanıma aldım. Şimdi de arabamızı şarj edeceğiz. Sonra da devam. Mektup yazarken.
Evet, Anıtkabir defteri imzalanıyor.
Girebildik. Giriyor nerede? Giriyor mu? Giriyor mu? Aha. Okçu.
Okçu.
<laughs> Kat mix. Burada kaymağı çıkana kadar dövüyoruz.
<laughs> Yeniden bir oluş.
İşte böyle. Sıcak çikolata istedik ama sıcak süt geldi. Kayıtlara geçsin. Bu da Americano ve ne köpüğü var ne şeyi. Evdeki makine daha iyi yapıyor.
<laughs> Filtre kahve bu.
Yok ya, filtre kahve değil.
Bu da yeşil iPhone. Daha önce hiç görmeyenler için.
Espresso Plus.
Herkese günaydınlar. Bugün günlerden salı. Salıymış, çarşamba sanıyordum. Sezerler şimdi gezmeye gittiler. Ben evde kalmak istedim. Birazcık evi toparlayıp bir işte şey yapmak istedim. Dinlenmek istedim. Onlar bayağı uzak bir yere gitti ya. 2 saat mesafeye. Ben de programlara bakıyorum. Üzücü konular tabii ki yani. Onun haricinde ojelerimi sildim, temizledim. Şöyle güzel temiz bir renk sürdüm. Onun haricinde bugün ne yapacağız? Bugün hiçbir şey yapmayacağız. Birazcık İngilizce çalışırım Sezerler gelene kadar. Sonrasında da böyle. Bugünüm böyle geçecek. Bugün bana neyde eşlik edebilirsiniz bilmiyorum. Hiçbir şeyde eşlik edemezsiniz. Dün Gent'e gittik. Oraları gezdik falan ama artık kabullendim. Buraya kış gelmiş ve çok kötü. Ya ben bugünü vloga alırken aklıma şey geldi. Ben dünle alakalı hiçbir şey çekmedim galiba. Sizde salı günü eksik olmuş olacak. <laughs> Bende de eksik gerçi. Dün Burada bir resmi tatil vardı. Dinsel bir şeymiş galiba. Tatil olduğu için Sezerler dışarı çıktı daha doğrusu. Onlar gezmeye gittiler. Ben birazcık evde kalmak istedim. Dinlenmek istedim. O yüzden bütün gün evdeydim. Yani şimdi de kurstan çıktım bugün de. Artık biraz enerjimizi topladık yani dün bayağı evde yattığımız için. Şimdi yine eve gidiyorum. Allah'tan yemeğim var. Bayağı bir yemek var yani evde. Bugün ekstra bir yemek yapmayacağım. Şimdi eve gidiyorum. Birazcık bir dinlenirim. Sonra markete çıkarız sizle birlikte. Su, kola falan almam gerekiyor. <laughs> Kola da en az su kadar benim için önemli bir şey. Eve böyle işte ıvır zıvır içecek mi içecek bir şeyler alıp tekrardan eve gelirim artık. Böyle. Şimdi çıktım marketten, eve tekrardan geri geçiyorum. Hafta sonu çok üzücü bir şey yaşadık. Kocacığımın bisikleti çalındı. Az önce size böyle apartmanın önünde bisikletlerin koyulduğu bir yeri çektim. Görmüşsünüzdür. Orada bizim de bisikletimiz vardı ve sadece bizim bisikletimiz çalındı. Ve hani şey bir bisiklet değildi yani, böyle normal pedalı çevir git bir bisiklet değildi. Elektrikli, şarjlı, güzel bir bisikletti. Ben de çok beğeniyordum. O bisikletimizi çaldılar ve sadece işte bizimki çalınmış. Bağlı olduğumuz polisle görüştük. Şubeye gitmemiz gerektiğini söylediler. Sezer de hafta sonu pazar günü hatta. Pazar günü gitti, işte bildirisini yaptı. Bir bisikleti anlattık, tipini falan söyledik ettik. Ama çalındı yani, daha gelir mi gelmez. Apartmanın içinden çalınması biraz üzücüydü. Çünkü yani o kadar Türkiye'ye gittik geldik, hiçbir şey olmadı. Kilitli değil miydi diyeceksiniz. Bisikletin çalındığı gün Sezer markete gitti geldi. Kapının önüne bisikleti koydu. Yaklaşık bir iki saat sonra da tekrardan hani aşağıya indi. Yani bisiklet hep orada duruyordu. Kilidi tabii ki vardı. Yani o 2 saat içerisinde çalındı bisiklet. O gün kullandı bisikleti. Yüksek ihtimal birisi izledi, gözledi, takip etti falan diye düşünüyorum, emin olmakla birlikte. Böyle gitti. Neyse olsun yani, tabii ki cana geleceğine mala gelsin böyle şeyler. Yerine gelir. Böyle bir şey yaşadık yani işte. Bizimki yine bisikletle kurtardık biz. Bir tane Instagram'da görmüştüm. Belçika'da yaşayan ve yine kapital bölgede Brüksel'de yaşayan bir kızın, onlar da Türktü. Otoparktan arabasını çalmışlar yani. <laughs> Beterin beteri var yani. O yüzden buna şükür diyelim.
Selamlar millet. Bugün size tramvaydan selam vereyim dedim. Şimdi kurstan çıktım. Sabah kalktım, hazırlandım, kursa gittim, ders bitti, dersten çıktım. Tramvaya bindim. Bugünlük direkt çıkışta eve gitmiyorum. Sezerler evde. Onlar evdeyken ben de arkadaşlarımla görüşeyim dedim. Diğer kursumdan kızlar, Türk ekibimiz. Onlarla bir plan yaptık. Bir çay kahve içeceğiz. Şimdi buluşacağımız yere gidiyorum. Aslında yakın bir yer buluşacağımız yer. Fakat tramvayla geçiyorum ve tramvayla geçince süre 2 katına çıkıyor. Bir 40 dakika sürecek. Ama tek tramvay. Allah'tan tek tramvay. Günaydınlar millet. Ben şimdi çıktım. Aylin'le görüşmeye, buluşmaya gidiyoruz. Kahvaltı yaptık. Sezerler evdeydi. Güzel şöyle Türk usulü bir kahvaltı yaptık. Sonrasında Sezer çalışıyor. Ramazan abinin de sanıyorum gezme planları var. Öyle. Onlarla birkaç saat sonra buluşacağız tekrardan. Karnımızı doyurduk, çıkıyoruz. Bugün tekrardan Louise'e gidiyorum. Dün de kızlarla Louise'deydim. Bugün de Louise'e gidiyorum. Öyle birazcık saat dolduracağız.
Bütün günü konuşmadan videoyu aldım. Ama o kadar dolu geçti ki gün. Ailemle görüştük. İşte evden öğlen çıktım. Louise'e gittik. Louise'den geldik meydana. Şimdi de Gare Central'a geldik. Evimize döneceğiz toplu taşımayla. Ve bu haftayı da burada bitiriyoruz.
Cuma günü.
Yine klasik bir cuma. Eğer buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki vlogumda görüşmek üzere. Hoşçakalın.